Onlar Süleyman'ın hükümranlığı konusunda şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Oysa Süleyman asla inkarcı olmamıştır. Ama şeytanlar inkarcı oldular. Çünkü onlar insanlara sihri, büyüyü ve Babil'de Harut'la Marut adlı iki meleğe indirilmiş olanları öğretiyorlardı. Oysa bu iki melek, biz fitneden başka bir şey değiliz, o halde sakın inkarcı olma demedikçe hiç kimseye bir şey öğretmezlerdi. Buna rağmen onlar yine de bu ikisinden koca ile karısını birbirinden ayıracak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa onlar bununla Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremezlerdi. Onlar kendilerine zarar verecek, hiçbir yarar sağlamayacak şeyleri öğreniyorlardı. Andolsun ki onlar o sihri, büyüyü satın almış olanın ahirette hiçbir nasibi olmayacağını biliyorlardı. Keşke karşılığında kendilerini satmış oldukları şeyin ne kadar kötü olduğunu bilselerdi.